Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda AnimNotify e, konusunu anlatacağım. AnimNotify nedir? E, Notify İngilizce olarak e, haber vermek anlamına geliyor. Yani biz animasyonun belli kısımlarında bir tetik almak istiyoruz, tetik göndermek istiyoruz. E, bunun e, daha iyi anlaşılması için şöyle e, reload animasyonlarına geleceğim. Örneğin e, reload rifle dedik. Tabi bu yerdekiymiş. E, bunlar yerde. Bunlar ayaktaki. Evet, şunu kullanabiliriz biz. Gördüğümüz gibi e, karakterimiz burada e, reload yapmaya başlıyor. Burada e, şarjörü takıyor ve burada da devam ediyor. Şarjörü buradan çektiği zaman bir şarjör çekme sesi veya buradan taktığı zaman şarjörün e, takılma sesi. Burada da işte e, silahın içini oynatma sesi falan filan koyabilirsiniz. E, bunun için Notify kullanıyoruz. E, zaten burada e, Notify kısmı var. Bu kısma sağ tıklayıp Add Notify diyerek yeni bir Notify ekleyebiliyoruz. E, tabi buradaki hazır Notify'lar da kullanılabilir. Örneğin ben burada Play Sound diyebilirim. Buna tıklarsam sağ tarafta benim e, AnimNotify'ımın özellikleri çıkıyor. Burada bir ses istiyor benden. Örneğin buradan e, çarpma sesini ben buna verebiliyorum. Tabii şu an bunun sesi biraz yüksek gelecek ama ben kısarım onu. Şu an üzerinden geçer geçmez ses çaldı gördüğümüz gibi. Hatta şu an böyle e, oynatırsam şuraya geldiği zaman bu ses çalacak. Evet, ses çaldım. E, burada biz istediğimiz e, sesi buradan verebiliyoruz. Tabii sesle kalmıyor bu. E, zaten buraya incelerseniz Particle Effect, Niagara Particle Effect veya işte buradaki e, Cloth Simulation'ın e, durup devam etmesini söyleyen efektler de kullanabiliyoruz. Fakat buradan e, New Notify deyip de kendimiz oluşturabiliriz. Örneğin ben ne dedim? E, yeni Notify dedim ve buraya eklendi gördüğümüz gibi. Şunu sileyim. Bu yeni Notify e, sadece biz eklediğimiz Notify burada bulunur. Yani herhangi bir şekilde buradan ayar yapamayız. Bunun ayarı e, animasyon blueprint'inde yapılıyor. Şu an bunu ben kaydedersem ve animasyon blueprint'imin event graph'ını açarsam buraya ben yeni dersem benim anim notify'ım buraya gelir. Buradaki ismin aynısı e, burada da bulunuyor Notify kısmı altında. E, bizim karakterimizdeki e, Notify'lara buradan e, bakabiliyoruz. Animation Notify kısmını seçersek gördüğünüz gibi sadece yeni var burada. Şu şuraya koyalım. Yeni Notify. Buradan bunu e, silip yeniden isimlendirebiliyoruz ve yeni bir Notify oluşturabiliyoruz buradan. E, peki bu e, tetik geldiği zaman ne yapabiliriz? İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ben burada mesela bir tane e, print yazdıracağım. Şöyle hello değil de yeni notify tetiklendi dedim. Compile save diyorum. Ne zaman bu animasyon oynarsa bu animasyonun otuzuncu frame'inde, işte yirmi dokuzuncu frame'inde buradaki animasyon tetiklenecek demek oluyor bu. Tabii şu an bu e, animasyon oynamıyor bizde. E, o yüzden ben bu animasyonun montajını oluşturacağım. E, bir önceki dersten hatırlarsanız bizim bu deneme montajımız vardı. Bu arada bu e, notify'ları biz buradaki montajlara da koyabiliyoruz. Gördüğümüz gibi ben burada yeni seçebiliyorum. Animasyonlara da koyuluyor. Hiçbir farkı yok. Çünkü zaten biz burada Hit React animasyonunu kullanıyoruz. Şimdi bizim karakterimizin e, blueprint'ine gelirsek biz burada Q tuşuna basınca şuradaki deneme montajını oynatıyorduk. Burada da hit üç section'ını. Ben buraya bir tane daha section oluşturacağım. Şöyle new montage section dört olsun. Ve buraya buradaki bizim reload animasyonumuzu koyacağız. Hangisiydi bu? Şu, evet. Şunu buraya bırakıyorum. Hit dördü de buraya verdim. Şöyle kaydediyorum. Ve burada hit üç yerine hit dört e, animasyon section'ını oynatacağım. Yani bizim buradaki e, reload animasyonum oynayacak. Biz bu animasyon içinde şöyle bu animasyonu açarsak şu şekilde Notify'ımız vardı. Yeni Notify. Bu yeni Notify'da buradaki animasyon blueprint'indeki tetikle beraber sol üstte yazı yazdırıyordu. Notify tetiklendi diye. Hatta bunun duration'ını biraz arttıralım. Şöyle rengini kırmızı yapalım. Daha iyi görelim. Bakalım oyunda Q tuşuna basınca e, bu yazıyı görecek, görebilecek miyiz? Play diyorum. Şöyle Q'ya bastım. Gördüğümüz gibi sol üstte Notify tetiklendi diye yazımız çıktı. Bir tane tetiklendi gördüğümüz gibi. Ve biz e, buradaki tetikle istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Örneğin ne yapalım? Biz buradaki e, Pawn Owner'ı hatırlarsanız e, bizim buradaki animasyon blueprint'imizin sahibini bize getiriyordu. Direkt bunu e, destroy edebiliriz. E, bir örnek olsun diye yapıyorum. Yani buradaki notify tetiklendiği zaman ben kendi karakterimi yok edeceğim. Play diyorum. Q tuşuna bastım. Gördüğümüz gibi e, karakterim yok oldu. Niye yok oldu? Çünkü buradaki tetik geldiği zaman ben burada kendimi yok ettim.
Bu e, Notify konusunda istediğiniz şeyi yapmakta özgürsünüz. Örneğin şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tam bu e, eli buradan alırken burada e, bir tane şarjör mesh'i koyup buradaki bir tane sokete elini ateşleyebilirsiniz. Elindeki bir tane kemiğe. Ve bu eliyle beraber karakterin ön tarafına gelir ve silahın içine girmiş gibi gözükür. E, tam bu girdiği anda da elindekini e, kaybedersiniz. Direkt içinde gibi gözükür. Böyle ufak tefek e, animasyonla alakalı e, tetiklerinizi yapabilirsiniz. Bu arada e, bu animasyon sistemlerini Unreal Engine beşte de çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, şu an ben Unreal Engine beş projesini açtım ve direkt e, animasyonumun bir tanesine geldim. Gördüğümüz gibi her şey birebir aynı. Soldaki sekme, e, aşağıdaki sekmeler, şu ortadaki Notify kısmı, Curve kısmı, sağdaki Asset Browser kısmı. E, hiçbir fark yok. Sadece arayüz çok güzelleşmiş. Sağ üstteki e, butonlar değişmiş. Burada örneğin iskelet açıyor. Tıklıyorum. İskelet geliyor. Buradan örneğin e, manken mesh'ini açıyor. Tıklıyorum. Mesh geliyor. Veya burada e, animasyon kısmı. Burada animasyon blueprint kısmı. Hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Yani benim şu an anlattığım e, Unreal Engine dört projesinde olmasına rağmen e, beşte de çok rahatlıkla bunları kullanabilirsiniz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.